Konya'da gittiği anaokulunda akran zorbalığına maruz kalan üç yaşındaki B T, vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanmıştı. Olaya ilişkin dava devam ederken anaokulunun farklı bir isimle faaliyetini devam ettirmesi tepkilere neden oldu.
Geçtiğimiz yıl yirmi dört Nisan'da Konya'daki özel bir anaokulunda üç yaşındaki B T uyuduğu sırada dört yaşındaki sınıf arkadaşı M R tarafından ısırılarak darp edildi. Ailenin şikayeti üzerine açılan davada ihmali olduğu iddia edilen temizlik görevlisi E Ü sanık sıfatıyla hakim karşısına çıktı. E Ü görev tanımının temizlikle sınırlı olduğunu belirterek kamera takibinin müdürün sorumluluğunda olduğunu savundu. Duruşmada tanık olarak dinlenen M R'nin teyzesi ise anaokuluna kayıt sırasında çocuğun özel bir birey olduğunu ve bazı davranış sorunlarının okul yönetimine bildirildiğini ifade etti. Mağdur çocuğun psikolojik olarak halen olumsuz etkilendiğini belirten aile avukatı Tinem İsalcan, anaokulunun farklı bir isimle faaliyetine devam etmesinin kamu vicdanını zedelediğini vurguladı.
Daha önce kamuoyuna sunmuş olduğumuz üç yaşındaki müvekkilimizin özel anaokulunda bir akranı tarafından saldırıya uğradığı ceza dosyası halen devam etmektedir. Ancak bu süre zarfında idari tahkikat kısmı Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından sonuçlanmıştır. Söz konusu anaokulu, özel anaokulu maalesef isim değiştirerek hala faaliyetlerine devam etmektedir. Bu süre zarfında sadece öğretmenlerin ve okul müdürünün işten kovulduğunu ve sürecin aynı şekilde, yani eğitim öğretimin aynı şekilde devam ettiği bilgisini aldık. Maalesef aile bu konuda çok endişeli. Zaten çocuğumuzun da psikolojik olarak travması maalesef hala devam etmekte. Okul yönetimi sadece okul müdürünü ve öğretmenleri değiştirdi. Okul sahibi faaliyetlerine aynı şekilde devam etmekte. Sanmıyoruz ki bu olaydan, bu vahim olaydan bir ders çıkartılmış olsun.